İki yıldır böbrek hastalarına hizmet verebilmek, onların yüzünde umudu görmek, geleceğe umutla baktıklarını görmek mesleğimin en güzel, en tatmin edici yönü.
Küçücük bir iğne deliğinden hastalıklara tanı koyduğumuz ve hastalıkları tedavi ettiğimiz branşın adıdır girişimsel radyoloji. Gaziantep Şehir Hastanesi'nin ikinci yılında binlerce hastanın sağlığına dokunmanın haklı gururunu yaşıyor ve ilk günkü heyecanımızla yolumuza devam ediyoruz.
Bir Gaziantep'li olarak memleketimize büyük bir sağlık hizmeti sunan Gaziantep Şehir Hastanesi'nin ikinci yılında yine aynı heyecan ve özveriyle çalışmanın ve memleketimize hizmet etmenin mutluluğunu yaşıyoruz.
Hastanemizi çok iyi bulduk, çok temiz bulduk. Hastalarla iyi ilgileniyorlar. Hemşirelerimiz öyle olsun, doktorlarımız öyle olsun.
Bir hastanın yeniden konuşması, yürümesi, görmesi iki yıldır bizi en çok mutlu eden şey bu.
Koroner anjiyo ekibi olarak hastanemizin ikinci yılında binlerce kalbe dokunmanın verdiği haklı gururu yaşıyoruz.
Gaziantep Şehir Hastanesi ikinci yılında modern altyapısı, akademik personelleri ve güçlü kadrosuyla yoluna devam etmektedir.
Öncelikle herkese çok teşekkür ederiz. Hastanenin ilgisi olsun, hastanenin temizliği olsun. Annem üç dört gündür falan burada yatıyor. İlgilerinden dolayı çok memnunuz.
Bir insanın görme yetisini tekrar kazandığı an biz göz hekimleri için paha biçilmez bir andır. Gaziantep Şehir Hastanesi'nde iki yıldır bu anların parçası olmak bizler için gurur verici.
Beş günden beri bu hastanede yatmaktayım. Verilen hizmetten çok memnunum. Doktorların genel gayretleri de hakikaten takdire şayan. Allah razı olsun emeği geçenlerden. Teşekkür ederiz.
Her ameliyat bir sağlık demektir. Bu çağdaş ve modern ortamda iki yıldan beri Gaziantep Şehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tüm ameliyatlar başarıyla yapılmaktadır.
İkinci yılımızı bitirirken gerek acil gerek elektif çok sayıda nitelikli işlemlerle hastalarımıza ulaşmış olmanın kıvancı içerisindeyiz.
Hastaneniz hakkında gerçekten çok güzel, özel gibi, yani hiç ben sanki devlette yatmıyorum, özel hastanede gibi hissediyorum kendimi.
İki yıldır umutla, emekle, sevgiyle yanınızdayız. Sağlığınız için çıktığımız bu yolda nice birlikte yıllara.
Ameliyathane adına açıldığımız günden beri binlerce insanın hayatına dokunduk. Ekiple birlikte çalışmaktan dolayı çok mutluyuz.
Cenab-ı Allah bizim devletten razı olsun. Bir daha doktorlar iyi bana baktılar, hemşireler baktılar. Yemeğimi, her şeyimi çok güzel geliyor. Allah ondan razı olsun.
Hastanemizin ikinci yılında Şehrimizden, bölgemizden ve Türkiye'nin birçok ilinden gelen hastalarımıza dünya standartlarında kardiyolojik işlem yapmanın vermiş olduğu haklı gururu yaşamaktayız.
Biz Gaziantep Şehir Hastanesi Endokrinoloji ve Metabolizma Hastalıkları Kliniği olarak başta diyabet, tiroid ve nadir metabolik hastalıklar tanılı hastalarımıza bu uzun yolculuk süresince tanı ve tedavilerinde umut olmaya çalıştık.
Burası beş yıldızlı bir otel gibi. Yine tekrar ediyorum, Allah devletimizden razı olsun. Böyle bir hastaneyi bize kazandırdığı için.
Açılışından beri mensubu olduğum ve tüm çalışanların emek ve gayretleriyle bu noktaya gelmiş olan Gaziantep Şehir Hastanesi'nin değerli mensupları, ikinci yılımız kutlu olsun.
Bu büyük ailenin başhekimi olarak bugünlere gelmemizde katkı sağlayan hekimlerimize, hemşirelerimize ve tüm sağlık çalışanlarına emeklerinden dolayı teşekkür ederim.